Uzun süre bir derse odaklanamıyorum diyenlerden misiniz? Sırrı domateste. Süre dolduğunda da domates ötmeye başlardı. İşte pomodoro tekniğinde de tam bu anda alarm çalıyor ve ara veriliyor. Dersleri daha kısa sürede bitiriyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Şimdi sırada etkili bir çalışma tekniği olan pomodoro var. Bir şeyler atıştırın. Son maddemiz madde beş. Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli matematiğe hoş geldiniz. Merhaba canlarım. Uzun süre çalışamıyorum, uzun süre bir derse odaklanamıyorum diyenlerden misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Uzun süreler sıkılmadan çalışabilsem ne kadar da güzel olurdu diyorsunuz tabii. E haklısınız, bunu herkes ister. İşte bugün bunun sırrını açıklayacağım. Not alın. Sırrı domateste. Domates mi? Hocam dalga mı geçiyorsunuz bizimle mi diyorsunuz yoksa? Hayır, dalga geçmiyorum. Gerçekten sırrı domateste. Bir domates daha verimli çalışmanızı sağlayabilir mi? İşte bugün bunu konuşacağız. Size bu müthiş sırrı vermeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olmayı, bol bol yorum atmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımızın linkini de aşağıya ekliyorum. Oralardan da eğlenceli, öğretici paylaşımlarım, capslerim, komikliklerim, motivasyonlarım her şey oluyor. Onları da takip etmeyi unutmayın lütfen. Hatta bizleri sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Kısa bir hatırlatma yapacağım dedim ama uzadıkça uzadı. Hakkınızı helal edin canlarım. Hadi bakalım. Şimdi sırada etkili bir çalışma tekniği olan pomodoro var. Pomodoro İtalyanca'da domates demektir. Bizim pomodoro da adını domates şeklindeki bir zamanlayıcıdan almıştır. Bu zamanlayıcıdan eskiden annemin de vardı, hatırlıyorum. Yemek yaparken domates görünümlü zamanlayıcıyı çevirip süreyi ayarlardı. Süre dolduğunda da domates ötmeye başlardı. Çalar saat gibi düşünün. Yani bu bizim domates aslında sadece bir sembol. Asıl işimiz zamanlayıcıyla. Peki nedir bu pomodoro? Pomodoro etkili bir çalışma tekniğidir. Bu tekniğin temelinde kısa süreli çalışma seansları ve bunları takip eden mini molalar yatmaktadır. Hadi gelin bu tekniğe hep beraber daha yakından bakalım.
Pomodoro tekniğinde bir çalışma seansı yirmi beş dakika sürer. Ardından beş dakika süren bir mini mola verilir. Bu şekilde yirmi beş dakika çalış, beş dakika ara ver. yirmi beş dakika çalış, beş dakika ara ver şeklinde devam eder. Şimdi muhtemelen aklınızda şu soru belirecek. Neden yirmi beş dakikalık çalışmalar yapıyoruz? Neden elli değil, altmış değil de yirmi beş dakika çalışıyoruz? Sebebi şu ki yapılan araştırmalarda yirmi beş dakika bir işe odaklanmak için uygun bir süre olarak ölçülmüş. yirmi beş dakikadan sonra odakta kopmalar olmaya başlıyor. İşte pomodoro tekniğinde de tam bu anda alarm çalıyor ve ara veriliyor. Bu yüzden çok etkili. Yani yirmi beş dakika tam olarak odak şeklinde çalışıyorsunuz. Tam dikkat dağılmaya başladığında beş dakikalık bir molaya giriyorsunuz. Sonra moladan yenilenmiş olarak geri dönüyorsunuz ve bu sayede masada geçirdiğiniz her vakit verimli geçiyor. Uzun süreli odaklanmayı sağlıyorsunuz ve aslında masada oyalanmadığınız için dersleri daha kısa sürede bitiriyorsunuz. Bu tekniği uygularken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Hadi gelin hep birlikte bu hususlara da bakalım. Madde bir. Çalışma esnasında dikkatinizi dağıtacak herhangi bir şey olmamalı. Sadece ve sadece yaptığınız işe odaklanmalısınız. Telefonunuza dahi göz atmamalısınız. Bu yüzden eğer telefonla işiniz yoksa telefonu başka bir odaya bırakmanızı tavsiye ederim. Madde iki. Mola verdiğinizde de çalıştığınız konu ile ilgili hiçbir şey düşünmemelisiniz. Mola bitene kadar dinlenin, bir şeyler atıştırın, uzanın, gözlerinizi dinlendirin ya da kısa bir yürüyüş yapın. Ama çalıştığınız şeyi tamamen aklınızdan çıkarın ki zihniniz rahatlasın. Madde üç. Pomodorolarınızı mutlaka kaydedin. Gün sonunda neler yaptığınızı, ne kadar çalıştığınızı görmek ertesi günler için sizi motive edecektir. Ve lütfen pomodorolarınızın bölünmemesine özen gösterin. Elinizde olmayan sebeplerden dolayı bölünen pomodoroların yanına o pomodoroların tamamlanmadığını göstermek için bir yıldız koyun ya da bir not düşün. Madde dört. Günün sonunda pomodorolarınıza göz atın ve günün verimli geçip geçmediğini kontrol edin. Bir sonraki gününüzü planlayın ve daha verimli geçmesini sağlayın. Hatta benim tavsiyem sadece günü değil, günü, haftayı, ayı ve yılı planlamak. Bir planınız olursa plana yaklaşmak için çaba sarf edersiniz. Planınız olmazsa denizin ortasındaki bir gemi gibi dalgalar sizi nereye götürürse oraya gidersiniz. Bu dalgalar sizi ıssız bir adaya da götürebilir ki bunu hiç istemeyiz. Bu yüzden hayatımızda plana yer vermemiz şart.
Son maddemiz madde beş. Pomodoro tekniği ile çalışabilmek için bir zamanlayıcınızın olması gerekir. Süreyi ölçmek ve sizi haberdar etmek için. Ama zamanlayıcınız yoksa da sorun değil tabii ki. Hizmette sınır yok. Sevimli Matematik ailesi olarak gerekirse sizin için zamanlayıcı da oluruz dedik. Gerekirse domates şeklinde zamanlayıcı bile oluruz. Bu yüzden hep birlikte pomodorolar yapmaya karar verdik. Bu birlikte çalışacağımız pomodorolar bazen canlı yayında, bazen de videolarla olacak. Sizin için farklı farklı videolar atmaya ve canlı yayınlarda birlikte çalışalım pomodoroları yapmaya çalışacağım. Canlı yayınlara da lütfen katılın. Sevimli Matematik ailesi olarak hep birlikte çalışmış oluruz. Yorumlarda muhabbet ederiz, birbirimize destek oluruz. Hem de siz çalışırken o an başkalarının da, yani başka arkadaşlarınızın da sizin gibi çalışıyor olduğunu bilmek, görmek sizi motive edecektir. Yapacağımız pomodoro videolarını da kanala yükleyeceğim. Bu pomodorolara güzel manzaralar ve odaklanmanızı sağlayacak sözsüz hafif şarkılar da ekleyeceğim. Bu şarkılar özellikle odak arttırıcı şarkılar olacak ve sizi rahatlatacaktır. Siz de bu videoları açıp süreye uyarak bizimle birlikte huzurla çalışabilirsiniz. Tabii video ile nasıl çalışacağım diyenler için biraz onu da anlatayım. E, Pomodoro videosunu açmadan defter, kalem, kitap her şeyiniz önünüzde hazır olsun. Çalışacağınız ders ve konu da belli olsun. Sonra videoyu başlatın. yirmi beş dakika video ile çalıştınız. yirmi beş dakika bitince videonun içindeki alarm size haber verecek. Mola vaktinin geldiğini hatırlatacak. Sonra siz beş dakikalık bir molaya çıkacaksınız. Bu beş dakikalık mola bittiğinde yine alarm size haber verecek derse dönmeniz için. Bu şekilde çalışacağınız konular bitene kadar video ile birlikte ya da açtığımız canlı yayınlarla birlikte bizimle çalışmış olacaksınız. Sizler de bu teknik ile birlikte vaktinizi çok verimli kullandığınızı, derslerinizi çok daha kısa sürede bitirdiğinizi göreceksiniz. Sizden bir ricam daha olacak. Günde kaç tane pomodoro yaptığınızı bu pomodoro videoların altına yorum olarak atarsanız çok sevinirim. Hem birbirinizi motive edersiniz hem de ben ne kadar çalıştığınızı görmüş olurum. Günde kaç tane pomodoro yapabiliyorsunuz bunu görmüş olurum. Evet, geldik videonun sonuna. Pomodoro'nun ne olduğunu ve nasıl uygulayabileceğimizi öğrendik. Şimdi harekete geçme zamanı. Sizleri çok seviyorum canlarım. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğrencilerimsiniz. İnşallah hayatınız boyunca hep çok başarılı olursunuz. Yürüdüğünüz yollar hep çiçek bahçesi olsun. Çünkü siz de birer çiçeksiniz.